Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir günde neler yiyorum çekeceğim. Uzun zamandır çekmek istiyorum böyle bir video. Güzel olur, eğlenceli olur ve bugün bir de e, biz Aquapark'a gideceğiz. E, onun için de aslında birazcık vlog tarzı olacak. Neyse, e, şimdi ben bir banyoya gireceğim. Hemen banyoya girip çıkayım. Hop, geldim. Tipim harika. Arkadaşlar benim canım çok yulaf çekiyor. O yüzden şimdi yulaf yapıp yiyeceğim. sekiz buçuk normalde bu kadar erken yemem. Ve e, Aquapark'a da on gibi, e, on gibi gideceğiz ama şimdi kahvaltı yapacağım çünkü acıktım. Size şimdi ne kadar koyduğumu göstereceğim. Böyle. Yulaf pişerken yulafın içine pek bir şey koymayı sevmiyorum. İçine bal koyacağım sadece. Bal koyuyorum. Başka da öyle bir şey koymuyorum. Yani eskiden kakao falan koyuyordum. Ama bu aralar hoşuma gitmiyor yani. Ve gördüğünüz gibi oldu. Ama biraz sıvı oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Süsleyeceğim, bakalım nasıl olacak.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım.
Arkadaşlar ben yeni bir granola almıştım. Onu falan koyacağım. Şimdi ben buna bitter çikolata koyuyorum ortasına ve aşırı güzel oluyor. Etrafına granola koyacağım biraz. Böyle önceden dondurduğum meyveler var. Muz yok evde normalde ama dondurmuşum bir ara. Şu an işime yarıyor. Şöyle. Biraz da biraz şöyle fileden aldığım donmuş çilek koyacağım. Ve en kenarda tabii ki yine çok sevdiğim fıstık ezmesi koyacağım. Hazır. O kadar güzel oldu ki. Hani çok güzel oldu. Bunun güzelliğe bakar mısınız? Sizinle şu harika anı paylaşacağım. Çok güzel ya. Neyse ben bunu yiyip geliyorum. Hazırım. Çekmedim. Unuttum çekmeyi. Şimdi size kombinimi göstereceğim. Tam bir kombin değil. Altımda şortum var. Havuz şortu. Ama böyle kırmızı bir tişört giydim. Burada da çantada güneş kremi bitmiş resmen. O yüzden kuzeniminkinden otla, otlanırız. Tarak götüreceğim. Bunu da koyuyorum. Bu arada okul açılıyor. Ne düşünüyorsunuz? Ben aşırı üzgünüm. Açılmasın. Açılmasın. Ben tekrar o psikolojiye girmek istemiyorum. Terliklerim de şekil. Evet arkadaşlar, burada gidiyoruz. Ee, maalesef salak TikTok benim sesimi kapatmış. Videonun sesini kapatmış. O yüzden burada konuştuklarımız gelmiyor. Burada Ebrar'la dolabımızı bulmaya çalışıyoruz. Ve telefonumuzu aldık burada. Biz telefonumuzu dolaba koyduğumuz için çok çekemedim arkadaşlar etrafı. Ve yemek yemeye geldik. Burada bize biraz döner, biraz pilav, patates kızartması ve kola verdiler.
Arkadaşlar çıktık. Bu arada önceki videoların sesi gitmiş.
Hadi şimdi Luna Park'a.
Aşırı sinirlendim. Değil mi Ebrar?
Çok sinirlendim.
Sinirliyiz yani. Neyse şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, günü cips yiyerek kapatıyoruz. Ebrar gel.
Abi elimin sağ tarafı uyuşmuş full.
Neyse. Seviyoruz. Bye bye.
Oğlum bak benim yüzüm.
Oğlum bu ne lan amına?